Herkese merhaba. Bugün hayatta neye daha fazla odaklanmamız gerektiğini ve bazen neleri kaçırabildiğimizle ilgili çok güzel bir hikaye anlatacağız. Bu gerçek bir hikaye. Amerika ve Meksika sınırı arasında. Meksikalı birisi Amerika'ya geçerken bisikletle geçiyor ve elinde de bir çuval dolusu kum var. Ve sınırdaki polisler, görevliler tabii ki çocuğu durduruyorlar. Diyorlar ki acaba bu kumun içerisinde ne var? Bakıyorlar, kumu döküyorlar, çuvalın içinde ellerini gezdiriyorlar. Hiçbir şey kaçırılmamış durumda. Ve bu haftada bir olmaya başlıyor. Ve artık böyle o kadar tekrarlanıyor. Her yere bakıyorlar ama her yere bakıyorlar. Bir türlü çocuğun ne kaçırdığını bulamıyorlar. Yıllar sonra şansa o zamanki hani gümrükte çalışan şeflerden bir tanesi emekliye ayrılmış ve bu çocuğu görüyor. O kadar fazla o çocukla karşılaşmış ki hatırlıyor. Gidiyor yanına, diyor ki ya diyor bir şey söyleyeceğim. Ben işte şu sınırda görev yapıyordum ve e, sürekli sen bir çuval kumla geziyordun ve sınırı geçiyordun. Tam olarak ne kaçırıyordun? Biz hiçbir zaman bulamadık diyor. Adam dönüyor, gülmeye başlıyor ve diyor ki bisikleti kaçırıyordum. Siz o kadar çuvala odaklanmıştınız ki bisikleti kaçırdığımı hiçbir zaman görmediniz diyor. Tabii ki kaçakçılık, illegal, hukuka aykırı durumlar bizim tasvip ettiğimiz şeyler değil. Biz sonuçta iyilik kazanacak diyen, işi etik durumlarda yapmaya çalışan bir ekibiz. Ama buradaki hikayede hakikaten gülümsetirken öğreten bir durum da var. Bizler bazı durumlarda belirli bir duruma kilitlenebiliyoruz ve kilitlendiğimiz zaman etrafla ilgili algımız ciddi anlamda körleşiyor. Buna mikroskobik bakış da deniyor tıpta. Yani gidiyorsunuz herhangi bir uzmanlık alanı olan bir insana, o sadece bir organ olarak bakıyor. O organın neye ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ona göre bir tedavi uyguluyor. Ama bunu yaparken diğer organlarla ilgili gereken değerlendirmeyi yapmazsa kişinin bütün sağlık durumunu tehlikeye atabilir. Ve bizler iş hayatında da, ilişkilerde de, tedavide de birçok konuda bazen bir konuya çok takıntı yapıyoruz. Ve bu ilişkide de oluyor. İlişkinin diğer taraflarında bambaşka normlar, dinamikler varken görmüyoruz. Ve görmediğimiz için de tamamen tek bir konuyu değerlendirmeye odaklanıyoruz ve hayatı ıskalıyoruz. Aslında hayat içerisindeki bazı öğretileri çok basit bazı eylemlerde bulabiliriz. Mesela bir şeye çok fazla odaklandığında genelin görüntüsünü kaçırdığını çok iyi anlatan minik bir eğlence var. Jonglörlük. Eğer ki topa odaklanırsan O zaman tamamen topu düşürürsün. Ama eğer genele odaklanırsan aslında üç topun o uyum içerisindeki akışını çok rahatlıkla takip edebilirsin. Bizler de hayatta bir konuya delicesine odaklanıyoruz. Hele hele takıntı yapma ihtimalimiz varsa, inat etme ihtimalimiz varsa bunun uğruna ne bedel ödüyoruz? Buradaki hikayede gümrük görevlisi içeriye bir bisiklet girerken o kum torbasına bakıyordu. Tabii ki illegal ama daha önemsiz. Hikaye şu. Bizler hayatımızda neye odaklanıyoruz ve ne pahasına odağımızı inat edip orada tutuyoruz? Neyi kurban ediyoruz? Bunu bulmamız lazım. Şimdi sadece iki üç dakika bir kağıt kalem almanı istiyorum ve odaklandığın şeylerin listesini çıkar. Ve ondan sonra bir bak bakalım. Gerçekten bunlara gereği kadar mı odaklanıyorsun ya da bu odaklanmanın geri kalan alanlarda sana ödettiği bedeller var mı? Burada bir parça olsun kendini değerlendirmeni istiyorum. Şimdi başlayabilirsin.
Her birimizin hayatında çok basit bir öğreti var. Uzak Doğu'da özellikle enerji çalışmalarında çok basit, çok temel bir öğreti. Çi veya ki, yani yaşam enerjisi, sen nereye odaklanırsan oraya akar. Ve bunu artık yedi bin yıldır insanlar kullanıyor. Aynı şey hayat için de geçerli. Odağın nerede? Gerçekten senin için önemli olan, değerli olan şeylerde mi? Yoksa o odak uğruna neleri kurban ediyorsun, neleri kaçırıyorsun? Bir bak, düşün, odağını belirle. Çünkü dünyada odaklanabilecek nice güzel çiçek var ve biz yeterince çiçeğe odaklanabilirsek insanlık için bahar gelecek. Görüşmek üzere. <laughs> Bu çok yanlıştı. Zıt tıt tırırt tıt tırırt, zıt tıt tırırt tıt tırırt, zıt tıt tırırt.
O güzel gidiyor. Oha şey.
Ya her türlü şekil var. Oraya bakamıyorum işte.
Dikkat dağıtmaya çalışayım mı?
Ama sana bakmazsam dikkatim dağılmaz.
Peki burada durursam dağılır mı?
Yok. Otururken zor.
Şöyle aralardan <laughs>
<laughs> Otururken zor yani. Böyle yeteneklerimiz de var.